Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı bir K yapmaya çalışacağız. Kasıyorsa benim sorunum değil, Brawl Stars'ın sorunu. Salih. Kulübüm de bu. Haberin olsun. bir K yapmaya çalışacağım. Bu Nulls Brawl, haberin olsun. Gerçekten olsun. bir K'yı bir dakikada yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. İlk önce şunları açmak istiyorum. Girdik.
Hadi bakalım.
Hızlı olalım.
Canını pek de canını çok seviyorsun Leyla'cığım.
Knockout bir de. Değil mi? Knockout, evet. Zor. Zor karakter. Kit'i yapmıştım ilk önce. Sonra Fang'ı. Fang diye bir karakter var, bilmiyorsan. Söyleyeyim sana. Oh my god falan dersin sen. Sen malsın. Öldü.
Yaparız bir şeyler var.
Bir dakikada olmayacak belli. Birkaç dakika falan olabilir.
Bahar çık dışarı.
Yenildik, yenildik. Bunu yendi.
Gel.
Yendiler bunu. Şunu atıyor. Ben de bu var da Nulls Brawl ikinci kez.
Ne pişireceksin akşama? Düşünmedim bir şey.
Nulls. Null.
Canım ne isterse.
Aa, nasıl görünmez oldun lan?
Belki de canım bir şey istemez.
Nasıl görünmez oldu o?
Siz de taş yersiniz. Uygun mu? Olur mu? Sen küçükken de böyleydin. Böyle içtiğin çaya tükürüp zafer kazandığını zannediyordun.
Kaybettim.
Öyle bir kızdın, hiç değişmemişsin.
Kaybettik. <sighs> Kasıyor.
Ama çok enteresan bir şey bu zafer meselesi.
Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Mesela neticede şunu düşünmek lazım. Kim babasız büyüdü? Kim sefillik içinde büyüdü? Kim kenarda köşede ağlayarak büyüdü? Öyle değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim çocukluk aşkını kaybetti?
Şu bozuntu. Bunu vurup vurup duruyor ya.
Minil minil kız çocuğu. Ne kadar acı çekti değil mi? Artık o küçük kız çocuğu yok.
Hop, arkasına atladım.
Ama çok geçmişte kaldı.
Eyvah, gitti, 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 git. Git.
Ben hala karşında yedi yaşında bir kız çocuğu görüyorum.
Öldürdüm. İki dakika olmuş. Üç dakika olmadan hızlı olmam lazım.
Oyunlarını oynamaya devam et Leyla. Seni kovmayacağım.
Hızlıca üç dakika olmamız lazım.
Sana bana yakışır bir son hazırlayacağım.
Üç, üç, üç. Heh.
Söz veriyorum.
Sonu ne dedim?
Bekle.
Hadi. iki dakika elli sekiz, elli dokuz, altmış üç dakika oldu. Yönelim bari. Bir kavlamazsak benden değil ha. Brawl Stars yüzünden. Sıkıntılı Brawl Stars.
Kaybettim. yirmi dokuz. seksen beş eksi yuh.
Ne zamandır tulumba tatlısı da yemiyoruz.
Alamadık, üç dakikaya geçmesin bari.